Deprem bölgesine pek çok yardım yağıyor. Trabzonlu Akyasan ailesi de bir koli hazırladı. Gaziantep'e gönderdi. Kolinin içinde yılların birikimi olan altınlarını da koydular.
Topraklar bina bitti yani.
Böyle içeri girdik. Yardımlarımızı buraya bıraktık.
Ne getirdiniz?
Ayakkabı, elbise.
Meğerse annesi de altınları, külçe altınları 3 tane bu ayakkabının içine koymuştu.
Oğlunun düğünü için biriktirdiği altınları sakladığı ayakkabıyı deprem bölgesine gönderdi. Fark ettiklerinde ise artık çok geçti.
Aradan 4-5 gün sonra hani altınlara bakalım dedik. Baktığımızda altınlar kutusuyla beraber yerinde yoktu.
Trabzon'da yaşayan Akyasan ailesi binlerce binayı yerle bir eden deprem sonrası hemen harekete geçti. Evde kullanmadıkları eşyaları toparlayıp bölgeye göndermek için koli yaptı.
Evde ne varsa yeni malzemelerden acele bir şekilde battaniye, ayakkabı. Derken bir bazanın altında 3 çift ayakkabı vardı.
O ayakkabılardan birinin içinde oğullarının düğünü için biriktirdikleri altınlar vardı.
İçinde kendi koymuş ama bilmiyor, unutmuş. O aceleyle bu araba. Altınlar 81 gramdı. Külçe altındılar. Hepsinin seri numarası var.
Aile fertleri altınların olmadığını günler sonra fark etti. Önce yardım toplanan merkeze, sonrasında da yardımların götürüldüğü Gaziantep'e gitseler de sonuç alamadılar.
Benim de kardeşimin altınları da hani kardeşime karşı mahcup oldum. Hani bana emanet etmişti.
Altınları bulamayan aile çocuklarının düğününü bir süre erteleme kararı aldı.
Bulan olursa <laughs> inanın düğünü yapacağım. Oğlanın düğünün altınlarıydı.